Arkadaşlar devam ediyoruz. Örnek 3 molal diyorum. 120 mililitre magnezyum sülfat, magnezyum sülfat ve değil mi diyor, sülfat çöktü. Çözeltisinden 5 molarite 5 molar magnezyum sülfat. Bakın 3'ten 5'e çıkarıyorum. Hazırlamak için kaç gram aynı yöntem su buharlaştırılmalıdır. Burada bir kendiniz çözün. Durdurun ve çözün. Bu yöntemle yapacaksınız. Bir durdurun, çözün. Sonra tekrar devam edin. Şimdi formülüm neydi? M1 çarpı V1, birincinin kütlesi, birincinin hacmi, M2 çarpı V2. Arkadaşlar bu formülleri ben kafamdan uydurmuyorum. Şöyle, yani verilen şeylere ilkini bakın, molaritesi verilmiş ve hacmi verilmiş. O zaman diyorum ki molarite burada ne? Kütle ile yüzdesiydi. Burada molarite ve hacmi verilmiş. Buna göre yapacağız. Hep birinci ve ikinci diye. Ne diyorum? Molaritesi ne verilmiş? 3 verilmemiş mi? Birincinin. 3 çarpı. Birincinin hacmi kaç arkadaşlar? 120 değil mi? Bakın. Peki ikincinin molaritesine 5 değil mi? Peki bize kaç olması lazım diyor. Yani 5 olması için benim çözeltimin kaç olması lazım diyor. Bunu bilmiyoruz. Şimdi her tarafı içler dışlar çarpımı yaparsak, yani böyle her tarafı 5'e bölersek kaç kaldı arkadaşlar buradan V2? 3 çarpı 5'e bölersem 24 kaldı mı? Bakın 3 çarpı 120'yi 5'e bölersem 24. O zaman benim V2'm kaçmış arkadaşlar? 24 çarpı da 3. 70. Bu 3 buradaki 3'e. 72 mililitre. Yani diyorum benim V2'min ikinci hacmimin 72 olması lazım. O zaman diyorum bakın soruda diyor kaç gram su buharlaştırılmalıdır? O zaman diyorum kaç gram su buharlaştırılmış? 120'den 72'ye çıkaracağım. Yani 72'ye nasıl gelmişim? 120'den çıkarmışım. Kaç gram su buharlaştırmışım? Bakıyorum 122 eksi 70. O da eşittir 48 mililitre su buharlaştırılmıştır. Bir daha anlatacağım arkadaşlar. Veya bir örnek daha çözeyim. Bakın arkadaşlar diyorum ki benim 3 molar 120 mililitre var. Çözeltim var, tamam mı? Çözeltim budur. Ben diyorum ki ben bu çözeltiyi 5'e dönüştürmek istiyorum. Yani miktarını arttırmak istiyorum. O zaman farz edin 3 molar 120 mililitre magnezyum. Yani diyor ki içinde 3 tane şeker var. 120 mililitrenin içinde 3 tane şeker var. Ve benim çözeltim sulu şekerim 120. Şeker miktarını arttırmak istiyorsam diyor. Bak 5 yapmak istiyorsam yani 3'ten 5'e çıkarmak istiyorsam diyor. Ben ne yapacağım? Ya şekerin arttıracağım ya da suyu azaltacağım. Daha derişik hale getirmek istiyorum çünkü. Derişik hale getirmek için ne yapacağım? Diyorum formülüm M1 çarpı V1. Molarite, hacim. M1 ilk molarite, ilk hacim. İkincisi ne? İkincisi molaritesini vermiş. Zaten kaç olması lazım diyor. Biz onu bulacağız. 3 çarpı 120. Daha sonra 5 çarpı V2. Her tarafı 5'e bölüyorum. Bakın 5'e bölersem 24 çıkıyor buradan. 3 çarpı 24. Benim kaç yapmam lazımmış? Son hacmim 72 olması lazımmış. Yani 5 molar olması için hacmimin 72 olması lazımmış. O zaman diyorum kaç gram su buharlaştırmışım? 120'den 72 çıkarıyorum. 48 buluyorum. Bir soru daha çözelim arkadaşlar buna benzer. 4 normal. 250 mil. Bakın bu sefer N harfi. Önceden neydi? Bu ne? O molarite, bu normalite. Bakır, bromür.
Çözeltisinden 5 normal klorür çözeltisi hazırlamak için kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Arkadaşlar bakın aynısı. Aynı yöntemle yapabilirsiniz. Ne yapıyorum? İlkin normalitesi birincinin. Sonra diyorum birincinin hacmi eşittir diyorum ikincinin. Sonra çarpı diyorum ikincinin hacmi. Arkadaşlar ne? İlkinin ne? Normalitesi 4. İkincinin ne? Çarpı. İlkinin hacmi ne? 250 mi? Sonra diyorum ikincinin normalitesi ne? 5. Hacmi bilmiyorum. Hacmini bulacağım. Değil mi? Buradan arkadaşlar artık matematiksel hesap yapalım. 4 çarpı 250 değil mi? Burada arkadaşlar yalnız bırakmak için her yeri 5'e bölüyorum. Böldüm mü her tarafı 5'e? O da ne kaldı arkadaşlar? 4 çarpı 50 ve 2 eşittir 200 mil. Bakın 5'e böldüm gitti. 5'e böldüm 50. 250'yi 5'e bölersem 50 çıkar değil mi? Sonra 4 çarpı 50 200 mil. Benim son hacmimin kaç olması lazımmış? 200 mil. Peki ben kaç mil buharlaştırmışım? Bakın 250'ymiş, 200'e düşmüş. Kaç mil su buharlaştırmışım? 250 eksi 200, o da eşittir 50 mil su buharlaştırılmıştır.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın ben çözeltilerimi değiştirmek istiyorsam, ben çözeltilerimi, bunlar benim kabım. İkisinde de 30 gram var. 100 gram su var. 30 gram, 100 gram su. Peki ben çözeltimi şeker, su, şeker, su. Ben şimdi çözeltimi nasıl değiştirebilirim? Ya buraya şeker ekleyeceğim 10 gram daha, ya 10 gram daha şeker ekleyeceğim. Daha fazla, daha fazla değiştirmiş oldum. Ya da ben suyu buharlaştıracağım. Tamam mı? Burası yine 30 gram şeker kalacak. 80 gram su. Hangisi daha değişik? Bu daha değişik. Niye? Çözünen miktarı az. Çay, şekerli çay olduğunu düşün. Şekerli çayınıza bir şeker attığınızda hafif tatlı, çok şekerli olmuyor diyelim. 2 şeker attığınızda, 3 şeker attığınızda nasıl ki 3 şeker daha tatlıysa bu da aynı şekilde. 3 şeker, bir süre sonra arkadaşlar 10 şeker atın, şekerin hepsi çözülmez, doymuş hale gelir değil mi? Yani derişik olur aslında. Siz bir bardak şeker, bir arkadaşlar bu bardak olarak düşünün. Ne yapıyoruz? Bu bardağa bir kaşık şekerle 3 kaşık arasında fark var. Hangisi daha derişiktir? Bu daha değişiktir değil mi? Çözünen ne şeker? Çözünen fazla olduğu için diğer bardağımız, 3 numaralı bardağımız daha değişiktir. Bir dahaki ders görüşürüz arkadaşlar.